Bırak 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 bırak. Oo! Eymen'le oyun parkına geldik. Ata bindi şimdi abisiyle beraber. Burada çok güzel oyuncaklar varmış Eymen. Eymen atla, bak, bak düşersin. Hop. Oo, Eymen nasıl atladın öyle ya? Atla bakayım bir ata. Hadi bakayım. Ata bin oğlum. Hadi bakayım. Bu atlar dönüyor ya Eymen. <laughs> Eymen at yerine niye orta biniyorsun? Eymen dönen ata biniyor. Koş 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 koş. Bu Eymen hop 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 Eymen. <laughs> Eymen şeye çıkıyor, kaydırağa çıkıyor. Kaydıraktan abisiyle beraber. Kay bakayım, kay bakayım hop. İşte ha. Eymen kayamadı. Eymen kayamadı. Eymen bir daha. <laughs> Çok güzel bir yermiş burası Eymen ya. Harika bir yer. Daha bir sürü. Aa, orada balıklar var Eymen. Binecek mi balıklara? Bak burada balıklar varmış. Balık balıklar da gidiyor galiba Eymen. Sallanabiliyorsun böyle. Aa, dönebiliyor bunlar. Eymen balıklar yüzüyor burada ya. Eymen çok sıkı tutun. Eymen sıkı tutun. Eymen sıkı tutun balıktan. <laughs> Çok sıkı tutun bak, balıklar düşebilirsin balıktan. Efe senin balığın kuyruğu yere doğru <laughs> düşüyor. Çok güzel. Eymen kırmızı. Ne bu, pembe mi? Eymen pembe balığa bindi. Abisi Efe sarı balığa bindi. Çok güzel eğleniyorlar burada ya. Çok güzel bir yermiş burası. Oo Eymen burada bir sürü top havuzu varmış. Binlerce top havuzu var burada. Efe buradan atlar mısın bir havuza böyle top havuzuna? Çok güzel. Oo. <laughs> Efe bence var ya bu top havuzunun yanına yüze... O ne Efe? O ne? O boks şeyi mi o? Ne o? Efe bence burada sen bir yüzebilirsin bu havuzda. Top havuzunda. Hadi yüz bakayım burada yüz. Evet yüze bakayım hadi bakayım. <laughs> Ya bence var ya kendini burada bir saklasana bakalım gözük gözükecek misin? Hadi bakalım. Hadi Eymen sen saklan babacığım. Eymen. Sen saklan. Yavaş kafanı. <laughs> Aa, Eymen Efe gözükmüyor şu anda ya. Bunlar nerede ya? Oo. O da, o da o karşıya vuruyor da. Hadi Eymen bin bakalım. Eymen sıkı tutun. Eymen, Eymen gidiyor şimdi. Eymen gidiyor. Eymen gidiyor. Eymen gidiyor. <laughs> Eymen gidemedi. <laughs> Eymen gidiyor. Eymen gidiyor. <laughs> Eymen gidiyor.
Ben de bekleyeyim.
Bırak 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 bırak. Hoppa. <laughs> Oo Eymen harika ya, bu çok zevkliymiş. Hoppa. <laughs> Bence bir de Efe yapsın. Efe ya sen yap oğlum. Eymen sen gel oğlum. Bir de abi yapsın. Gel bakalım. Bir de Efe abi yapsın. Sen gel, sen gel babacığım. Sen gel böyle. Bir de abi abi gitsin bakalım. Efe hazır mısın? Oo Efe tecrübeli. <laughs> Efe. Koş yardım et abiye. Koş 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 koş. Koş yardım et. Koş yardım et. Koş yardım et abiye. Koş. Koş bakayım, koş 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 koş. Yavaş bakayım, yavaş, geldi geldi geldi. Hop. Eymen hazır mısın Eymen? Hazırsın. Hadi Eymen gidiyor şimdi. Eymen gidiyor. Eymen gidiyor. <laughs> Güm. Hop. At. <laughs> Çok güzel bir şey ya Eymen ya. Hadi başka yerler keşfedelim. Gelin bakalım başka neler var burada, bakalım mı? Gel gel Eymen gel Eymen gel bakalım. Bir yüz bakayım orada, yüz bakayım, yüz bakayım orada. Yüz yüz yüz. <laughs> Evet, şimdi Eymen'in evine misafirliğe geldik. Merhaba. Evde kimse var mı? Aa, Eymen buradaymış. Merhaba Eymen, nasılsın? Ben de evine girebilir miyim bir? Bir bakayım bakayım ne var evinde. Bir girek bakayım ne var evinde. Oo Eymen, burada penceren var. Burada penceren var. Pencere açılıyor mu acaba? Bak bakayım açılıyor mu? Oo çok güzel. Açılabiliyor. Burası, aa, orada açıldı. Çok güzel. Ben sana bir pencere merhaba diyeyim bakayım Eymen. Merhaba Eymen. Merhaba. Merhaba. Ört ört, üşümesin. Evin evin soğumasın. Ört bakayım. Çok güzel bir evin var Eymen senin ya burada. Bakayım. <laughs> Neymiş? Sihirli evmiş Eymen. Hadi abi zıplıyor. Hadi ben sen zıpla. Hadi koş koş koş. Eymen gel. Gel buradan gel. Oo Efe zıplıyor ya. Efe. <laughs> Efe nasıl zıplıyorsun ya Efe? Oo Efe çok iyi zıplıyor. Hazır mısın Eymen? Eymen geliyor şimdi. Eymen geliyor. Hoppa. Eymen tabii <laughs> tecrübeli ya burada. Biraz daha rahat. Hadi koş bir daha. Hadi bakayım. Eymen ikiye bastı. Eymen yediye bastı. bire bastı. Eymen üçe bastı. dört, iki. Hadi Eymen kay bakalım. Kay babacığım. Eymen geliyor şimdi. Bu, bu değişik bir kaydırakmış. Hop. <laughs>